Virüs saçılımları daha az olacakları için çevreye, ailelerini, çevrelerini, iş arkadaşlarını ya da tüm sevdiklerini, daha doğrusu tüm ülkemizi de koruyacaklarını bir kez daha hatırlatmak gerekiyor. Ve küçük bir anekdotu da paylaşarak bunu devam edeyim. altmış beş yaş üzeri büyüklerimizin dörtte birine yakın aşı olmadığını söylemiştik. Geçtiğimiz hafta yetmiş küsur yaşta bir büyüğümüz geldi ve aşısını olmamış, çocuğu aşı ile ilgili pek çok yan etki duymuş. O yüzden aşı olmasını istememiş. Bu büyüğümüz kendisi aşı olmayı çok istediği halde olmamış ama maalesef bir hafta sonra bu büyüğümüzü kaybettik. Bakın, bir can kaybına dahi tahammülümüz yokken bunları yapmayalım. Kulaktan dolma bilgilerle, kanıta dayalı olmayan bilgilerle, sosyal medya mecralarında ya da kimilerinin söylediklerine inanmayalım. Türkiye Cumhuriyeti dünyada aşıyı, tedaviyi ücretsiz sunan nadir ülkelerden birisi.
Mustafa. Kuzum.
Bu kadar varken, ayağımıza kadar aşı gelmişken rica ediyoruz vatandaşlarımızdan gelsinler.
Yakışıklı. Tipsiz çirkin.
Şu an aşı biliyorsunuz devam ediyor doz olarak.
Çirkin. Sen çok çirkinsin.
Ee, iftardan sonra da aşı yapabiliyoruz.
Tipsiz.
Sırası gelen vatandaşlarımız mutlaka özellikle altını çizmek isterim.
Musti.
Sayın Oztürk, bu noktada sizinle devam edeyim. Şimdi ilk doz aşılar tabii ki devam etti.
Şşt.
Artık ikinci doz aşılamada da ulaşmışken, e, şöyle bir kanaat olduktan sonra ikinci dozu yaptırmayayım görüyoruz, etrafımızda.
Çirkin. Ne oldu, sinirlerin mi bozuldu? Bak bakayım annene. Bak anneye. Bak anneye, alırım o telefonu elinden yoksa. Bak buraya.
Şimdi biz iki doz aşı yaptırmak zorundayız.
Mustafa. Şşt. Bak alırım kulaklığını.
İki doz aşı arasında da ülkemizde yirmi sekiz günlük bir süre var.
Mustafa.
Hem inaktif virüs aşısı için hem de BioNTech'in aşısı için.
Hiç. Şşt.
Kesinlikle, kesinlikle tek doz aşının antikor seviyesinin yeterli derecede yükselmeye yeterli olmadığını biz biliyoruz.
Mustafa baksana buraya. <laughs> Gamzeni yerim seni. Gamzeni, gamzeni, gamzeni.
İnsanlarımızın da bu şekilde düşünmesi gerekiyor. Birinci dozu yaptırdıktan sonra evet, antikor seviyesi, yani tekrar virüse karşı bir eğer karşılaşma durumu söz konusu olursa dolaşma elemanlarının getirmesi için gerekli olan materyallerden bir tanesi de antikorlar.
Geliyorum, kulaklığını alacağım kulağından. Geliyorum Mustafa. Geliyorum. Şşt.
Bu antikor seviyeleri birinci aşıdan sonra yükselmeye başlıyor.
Lan baksana. Aa, inat ettim. Bak bana.
Ama tam bir mücadeleyi sağlayabilecek miktara kesinlikle ulaşmıyor.
Şşt. Bana bak bana.
Hatta ikinci dozu siz yaptırsanız dahi ikinci dozdan sonraki hafta içerisinde tekrar hastalanma riskiniz, virüsle karşı karşıya geldiğiniz zaman bir miktar etkilenme riski söz konusu.
Bana bak Mustafa. Şşt. Alayım mı kulaklığını? Alayım mı kulaklığını? <laughs>
Bu nedenle biz diyoruz ki iki yaptırsanız dahi o ikinci dozdan sonraki on beş gün sonra antikor seviyeniz virüsle tekrar karşılaştığı zaman onunla yeterli derecede mücadele edecek bir etkinliğe sahip olabiliyor.
Oo, harekete bak. O ağzını burnunu yerim. <laughs>
Birinci dozu yaptırdıktan sonra aşı olmuş olsa dahi insanlar birinci doza güvenmeden maske, mesafe ve diğer temizlik kurallarına uyarak kalabalık ortamlardan uzak durup virüsten kendilerini uzak tutacak bir süreçte kendilerinin devam etmesi gerekiyor. İkinci